Öğleden sonra iletirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, yalnız bizim Cevat Bey'le görüşmem gereken bir mevzu var.
Saime Hanım, merhaba.
Kemal Bey,
Gelişiniz sürpriz oldu.
yüz yüze görüşmek istedim.
Barodan avukat arkadaşlarla toplantımız vardı. İptal edip geldim.
Rahatsız ettimse kusura bakmayın.
Estağfurullah. Keşke haber verseydiniz. Gelip sizi havaalanından alırdım.
Geliş sebebim tarafınızdan iki senedir tek bir somut gelişmenin bile önüme konmamış olması.
Tam üstüne geldiniz. Ben de sizi arayacaktım Saime Hanım. Bir iki gün daha müsaade edin. Sonuçları göreceksiniz.
Bu bir iki günlerle tam iki sene geçirdik Kemal Bey. Böyle devam ederse başka bir yol bulmak zorunda kalacağım.